Muazzam, hakikaten de ismini o pamuk gibi renginden almış efsane bir mekan. Pamukkale. Nasıl? Suyun yapısının oluşturduğu o efsane güzellik. O muhteşem yaratılış. Gökyüzünün mavisi suyun ile birleşmiş enfes mekanlardan bir tanesi. Pamukkale'de gün batımına denk getirirseniz tadından yenmez. O bembeyaz kayaların içinde gezmek ve buranın tadını çıkarmak bambaşka. Diyorum ya, memleketimin her yeri bambaşka güzel. Çok özel. Hadi bakalım, o zaman siz de Pamukkale'yi ziyaret edin ya da bana takılın. Ben sizi gezdireyim dostlar. Allah'a emanet, seviyorsunuz. Hoşçakalın. Eylül ayında da bir başka. Hadi.